Fener, şimdi iki Avrupa takımının ilgisini çeken bir oyuncuyla anlaşmak istiyor. Bir İngiliz devi ve bir İspanyol takımı. Bu müzakere hakkında daha fazla bilgi için videodan devam edin. Fenerbahçe'de olan her şeyden haberdar olmak ister misiniz? Ardından, ekibimizden günlük bilgiler almak için kanala abone olun ve bildirim zilini etkinleştirin. İyi seyirler ve şimdiden kanala yardımcı olmak için beğenilerinizi bırakın. Şimdi haberlere geçelim. Transfer dönemi çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe, João Pedro'nun sakatlığının ardından kadrosuna bir golcü eklemek istiyor. Fenerbahçe, Al Nassr'da forma giyen ve şimdilerde Manchester United ve Real Sociedad'ın da ilgisini çeken sporcu için görüşmelere başladı. İngiliz Daily Mail gazetesi, Manchester United'ın Aboubakar'ı kadrosuna katmak istediğini ve kiralık olarak imzaladığını yazarken, İspanyol basını Real Sociedad'ın oyuncuyu kalıcı olarak istediğini yazdı. Söz konusu atlet, forvet oyuncusu Vincent Aboubakar. Edinilen bilgiye göre, Cristiano Ronaldo'nun Al Nassr'a gelişinden sonra piyasada bulunuyor. Aboubakar'ın piyasa değeri 5 milyon euro ve sporcu 30 yaşında. Pekala taraftar, sizce bu takımlara karşı olan anlaşmazlığı kazanabilecek miyiz ve bu oyuncuyu işe alacak mıyız, almayacak mıyız? Gelmesini isteyip istemediğinizi yorumlarda belirtin. Kanala abone olun, videoyu beğenin, diğer hayranlarla paylaşın ve bir sonraki haberde görüşmek üzere.